Bu video ücretsiz kişisel e-posta, diğer bir adıyla da e-mail adresinin nasıl alınabileceği ile ilgilidir. E-posta sayesinde e-posta kullanıcıları arasında internet üzerinden dijital formatta yazı, belge, resim, müzik, video gibi iletiler gönderilip alınabilmektedir. E-posta adresleri e-posta servis sağlayıcılarının internet sitesi üzerinden alınabilmektedir. Günümüzde e-posta kullanımı son derece yaygınlaşmış olup ticari hayattan eğitim hayatına kadar, hatta bazı kamu kurumlarında mail yoluyla iletişime geçmesiyle birlikte artık e-posta kullanımı vatandaşlar açısından bir zaruriyet haline gelmiştir. Bu videoda Google'a ait olan Gmail e-posta sağlayıcısından mail adresinin nasıl alınacağını göreceğiz. Google tarayıcısını açtıktan sonra ekranın hemen sağ üst tarafında Gmail yazısı bulunmaktadır. Gmail yazısını tıklıyoruz. Karşımıza bu ekran açılacak olup ekranın hemen altında hesap oluşturun yazısını tıklıyoruz. Yazıyı tıkladığımızda kendim için, çocuğum için, işletmemi yönetmek için seçeneklerinden uygun olanı seçeceğiz. Kendim için seçeneğiyle ben devam ediyorum. Açılan sayfada ad, soyad, bizim belirleyeceğimiz bir elektronik posta ismi ve şifre belirlememiz bizden isteniyor. Adımızı ve soyadımızı yazdıktan sonra hemen alttaki satıra kullanıcı adı kısmına almak istediğimiz e-posta adresinin ismini belirliyoruz. Şayet bizim buraya yazacağımız isim daha önce başkası tarafından alınmışsa sistem bizi ikaz ediyor. Bu isme eklemeler veya çıkarmalar yaparak devam edebiliriz. Daha altta şifre belirlememiz isteniyor. Şifre belirlerken 8 veya daha fazla harf, rakam ve sembolü karışık olarak kullanın yazısının ikazına uyacak şekilde şifre belirliyoruz. Şayet belirlediğimiz şifreyi görmek istersek kutucuğu işaretleriz. Devamında bu kısımlar doldurulduktan sonra ileri butonunu tıklayarak devam ediyoruz. Gelen ekranda bizden bir cep telefonu istiyor. İsteğe bağlı olarak bir de kurtarma e-postası istiyor. Yani burada daha sonra meydana gelebilecek hesabın kilitlenmesi veya çalışmaması durumunda veya şifremizi unutmamız halinde buraya daha önce alınmış geçerli bir e-posta yazmamız faydalı olacaktır.
Cep telefonumuz, kullanmak için belirlediğimiz mail adresimiz, doğum tarihimiz ve cinsiyetimiz yazıldıktan sonra ileri butonunu tıklayarak devam ediyoruz. Karşımıza gizlilik ve şartlar başlıklı bir yazı çıkmakta. Bu yazıyı okuduktan sonra kabul ediyorum yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Ve böylece bir Gmail elektronik posta sahibi olmuş olduk. Bu safhadan sonra eğer bir mail göndermek istersek Gmail'e girdikten sonra ekranın solundaki oluştur yazısını tıklıyoruz. Kime ve konuyu soruyor. Kime? Bildiğimiz bir e-postayı yazarak kişiye e-posta gönderebiliyoruz. E-posta göndermek istediğimiz kişinin mail adresini girdikten sonra konuya, konunun ehemmiyetine göre hemen bu alt satıra konunun ne olduğunu belirtiyoruz. Şayet bir yazı yazmamız gerekirse bu kısma yazı yazabiliriz. Şayet yazının ekine bir belge, bir resim, bir video, müzik gibi iletiler eklemek istiyorsam aşağıdaki ataç resminin üstüne geldiğim zaman dosya ekle yazısı çıkmakta. Ataç resmini tıklayarak bilgisayarımızdan herhangi bir belgeyi yükleyebiliriz. Örneğin ben bir belge yüklemek istiyorum. Ataç resmini tıklıyorum. Bilgisayarımdan bir resim seçiyorum. Çift tıklayarak yüklemeyi sağlıyorum. Şu an bilgisayarıma yükleniyor. Bu mavi alan tamamen bittiğinde kaç kilobayt yükleme yapıldığını gösteriyor ve yüklenmiş oluyor. Bundan sonraki safhada gönder yazısını tıklayarak karşı tarafa mail olarak gönderiyorum. Bakın ekranın sol alt tarafında ileti gönderildi yazısı var ve şu an ben karşı tarafa bir ileti göndermiş oluyorum. Bir de mailimize e-posta geldiğinde nasıl bir görüntü oluyor ona bakalım. Başkası bize mail gönderdiğinde gelen kutumuzun içerisinde görüldüğü gibi yuçkardes mail adresinden deneme isimli bir mail geldi ve ekinde bir dosya var. Görüntülemek istersek çift tıklayarak görseli görebiliriz. Şayet gelen maili silmek istersek satırın üzerinde sağa doğru gidip sil yazısını tıkladıktan sonra mailimizi silmiş oluyoruz. Ve bu videoda elektronik posta yani e-mailin nasıl alınacağı, nasıl e-mail gönderileceği ve gelen e-maile nasıl bakılacağını görmüş olduk.
Yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz ekranın sağ alt köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak abone olmanızı tavsiye ederim.